Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Günümüzde çocuk eğitimi üzerine, pedagoji üzerine birçok kitaplar yazıldı. Hakikaten bu konuda insanlık, yani bütün genel insanlık mirasını kastediyorum. Sadece Müslümanlar veya kafirler, sadece Doğu ya da Batı değil. Genel insanlık olarak büyük eserler, büyük çalışmalar ortaya koydular. Bunların birçoğunun da faydalı olduğunu, yani hatta bazılarının üzerinde çalışılması, uygulamaya geçirilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. <clears throat> İslamiyet de aynı şekilde çocuk eğitimi için özel bir ilgi, itina göstermiştir. Bununla ilgili Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in işte özel e, <clears throat> öğretileri, talimatları olmuştur. Kendi uygulamaları olmuştur. Sahabeler bunları aktarmıştır. Daha sonra gelen İslam alimleri, düşünürleri, bu konuyla ilgilenen eğitimciler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in çocuklarla nasıl ilişki kurduğunu, muamele ettiğini e, değerlendirmiş. Bunlarla ilgili mustakil eserler kalem almışlardır. Lakin İslamiyet'te bunlardan daha öte bir değer var. Yani mesela <clears throat> şöyle söyleyelim. Çocuk eğitimcilerinin bütün hepsinin neredeyse ittifak ettiği hususlardan birisi, eğer başarılı bir anne baba eğitmen olmak istiyorsanız birinci şart, en önemli şart da budur. Onlara örneklik teşkil etmelisiniz. Yani çocuk size baktığında bu öğretmek istediğiniz bu davranışı sizde görmesi gerekir. Eğer siz söylediğinizin aksini yapıyorsunuz. Mesela örneğin baba elinde sigarayken oğlum sigara içme derse, işte başka bir zaman bunun örnekleri çoğaltılabilir. Mesela kötü söz konuşma oğlum derken aynı zamanda sabah akşam ağzı küfürle, kötü sözlerle dolup taşan bir anne veya baba veya abinin sözlerinin tesiri olmayacaktır. Çünkü çocukların etkilenme yeri daha çok sizin uyguladığınız davranışlar, sergilediğiniz tutumlarla doğrudan ilintilidir. Bunda zannedersem hiçbir ihtilaf, hiçbir e, ikinci bir görüş yok. Hakikaten en önemli şey çocuk eğitimindeki iyi bir örnek teşkil edebilmektir onların karşısında. Ancak bununla birlikte İslamiyet, Kur'an-ı Kerim'de çocuk eğitimiyle ilgili o kadar güzel incelikler var ki bunu başka yerlerde hiçbir eğitim kitabında belki bulamazsınız. İşte şu anda okuyacağımız ayet de bu bağlamda ele alınacak. Kısa şöyle Kehf suresinde geçen o e, Musa Aleyhisselam'la Hıdır Aleyhisselam'ın yolculuğu kıssasına geçiyor. Yolculuklarından e, bir yerde bir kısmında, bir kesitinde bir köye uğruyorlar. Bu köyün halkından yemek istiyorlar. Yani bizim karnımız aç, yolcuyuz, bize yemek verin diye. Onlar da yemek talebinde bulunuyor. O köy halkı bunlara yemek vermiyor. Yani kötü muamele yapıyor. Normalde yoldan gelen bir insanın en basit hakkıdır ki ona yiyecek bir şeyler vermek, doyurmaktır. Ama bu köy herhalde cimri bir köy olduğu için bunlara <clears throat> mal sevdalısı bir köy olduğu için bunlara yemek bile vermiyorlar. Daha sonrasında Hıdır Aleyhisselam orada yıkılmış bir duvar görüyor. O duvarı örüyor. Musa Aleyhisselam birlikte örüyor o duvarı. Ve bu duvarı ördükten sonra Musa Aleyhisselam ona yine işine müdahale ederek, tabii konumuz o değil, başka bir konumuz. Yani müdahale ediyor ki yani isteseydim onlardan bir ücret alabilirdim bunun karşılığında. Çünkü bir işçilik yaptın, duvar ördün. Bunun karşılığında bir ücret alabilirdim diyor. Daha sonra Musa Hıdır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a o yaptığı işlerin, yani zahiren ters gözüken, mesela çocuk öldürme gibi adamlar iyilik yap, kötülük yaptılar. Onlara karşı duvarlarını yaptı, gemi delme gibi açıklarken, işte bu duvar meselesini açıklarken şu ifade kullanıyor Kehf suresinde. Ayet numarası seksen ikinci ayet şöyle buyuruyor Rabbimiz Hıdır Aleyhisselam'ın lisanıyla. Ve emmel cidaru fekâne li gulâmeyni yetimeyni fil medîne. O duvar, o ördüğümüz duvar var ya, şehirde yaşayan iki tane yetim çocuğundu. Ve kâne tahtehu kenzun lehumâ ve kâne ebuhumâ sâlihan. O duvarın altında bir hazine vardı. Çünkü arazi onlara ait, orada yıkılmış bir duvar var. O duvarın altında da bir hazine vardı. Biz o duvarı, işte binasını tekrar düzelttik, imar ettik. Çünkü o köy halkı cimri bir halk, mala düşkün bir halk. Eğer o hazineyi keşfedecek olsalardı o çocuklar daha küçükken onu alıp e, çocukların malının üzerine yatacaklardı. Onlar da büyüdüklerinde malsız, mülksüz kalacaklardı. Bu zararı o çocuklardan engellemek için böyle bir tedbir yaptık. Bunlar benim katımdan değil, bunlar Rabbim katındandır diyor. Rahmeten min Rabbik. Bu, bütün bunların hepsi Rabbimden bir rahmet olarak bunları yaptık diyor Hıdır Aleyhisselam. Hıdır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam diyor ki وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. O iki yetimin babası salih bir insandı. Hakikaten bu, bu kısım çocuk eğitimiyle alakalı da üzerinde çokça durmamız gereken bir örnek. Çünkü düşünün, İslamiyet'te sadece sizin çocuğun sizi gördüğü yerlerde örneklik teşkil etmiyorsunuz. Çocuğun sizi görmediği yerlerde bile ona örnek teşkil etmeniz lazım. Mesela e, Muhammed İbnül Münkedir'in bu ayetin tefsirini geçen bir açıklaması var. Çok güzel gerçekten. Diyor ki salih bir insanın onun salih olması sebebiyle çocukları, çocuklarının çocukları bile onun salihliğinden faydalanırlar. Yine tabiinden Said İbn Müseyyib ise şöyle diyor. Ben namaz kılıyorum ve aklıma çocuğum geliyor. Çocuğumu hatırlayınca namazımı biraz daha uzatıyorum. Bu ayetten ötürü böyle yapıyorum diyor. Çünkü baba salih olunca çocuklara doğrudan tesir ediyor. Eğer bizler de gerçekten hayırlı bir zürriyet yetişmesini istiyorsak sadece görünürde onlara örnek teşkil etme değil de gerçekten Rabbimizle baş başa kaldığımız zamanlarda bile, kendi başımıza kaldığımız zamanlarda bile, tüm zamanlarda bu örnekliğimizi sürdürmeliyiz. Çünkü onlar da yetim, yani çocuklar daha küçükken babaları vefat ediyor ama salih olduğu için <clears throat> Allah Azze ve Celle Hıdır Aleyhisselam'ı vesile kılıyor. Bugün başka birisini vesile kılar. O çocukların e, varlıklarını koruyor, büyümelerine e, bir takım sebepleri musahhar kılıyor. Yani günümüzde bizim gördüğümüz birçok örnekler var bu konuda. E, mesela bir baba Allah yolunda cihada çıkıyor, daha sonra şehit oluyor. Şehit olduktan sonra bu çocuklara kim bakacak? Bunun derdi yerinin gamını tuttururken bakın Allah Azze ve Celle öyle güzel sebepler hazırlıyor ki bu çocuklar ümmet için en faydalı insanlar haline geliyorlar. Kur'an hafız oluyorlar, dinlerini öğreniyorlar, ahlakıyla topluma örnek teşkil eden insanlar oluyor. Bir diğer taraftan bakıyoruz işte zengin insanlar oluyor.
Anne var, baba var, kardeşler var ama çocuk hepsi zarar. Büyüdüğünde yine topluma faydalı bir duruma gelmiyor. Ne Allah'ın kitabıyla bir ilişkisi oluyor, ne topluma faydalı bir e, birey haline geliyor, ne İslamiyet'ini düzgün yaşıyor, ne dünyasını düzgün yaşayabiliyor. Böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Dolayısıyla yani Allah Azze ve Celle bize çocuk eğitimini öğretirken sadece e, görünen yönü değil, görünmeyen yönünde, kalp yönünde, batini alemle, açık zahir alemle birlikte batini aleme de en az bunun kadar belki de daha fazla önem vermemiz gerektiğini burada ifade ediyor. Ve son olarak yine Rabbimizden bizim zürriyetimizi e, hayır ve salih bir şekilde e, yetiştirmesini, korumasını e, niyaz ediyoruz. Ve ahire davana elhamdülillahi rabbil alemin.